Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni CanTürk Hoca. YouTube kanalı Ehliyet Evi'nde tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz ehliyet sınav sorularında karşılaştığımız animasyon ve resimli sorularda ve kavşak sorularında nasıl bir gözlem yapmalıyız ve nasıl cevap vermeliyiz, hep birlikte bunu işleyeceğiz. Kanalımıza abone olup destek olursanız seviniriz. Şimdiden herkese iyi seyirler ve teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yayınlarımız TikTok kanalında da saat ondan sonra devam etmekte, takipte kalabilirsiniz. Öncelikle animasyon sorularında iyi gözlem yapmalıyız, aceleci olmamalıyız ve bu gibi sorular bizi aslında zorlaması gerekmiyor. Sadece biraz dikkat, biraz gözlem. Şimdi ilk sorumuza geleceğiz ve ilk sorumuzun cevabını hep birlikte vereceğiz arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Bu durumdaki doğru davranışımız ne olmalıdır? Hızımı düşürmeden direkt sola dönüş yaparım. Yeşil ve kırmızı aracın geçmesini beklerim. Sadece yeşil aracın geçmesini beklerim ve sola dönüş yaparım. Yol benim hakkım olduğunu düşünür. İki aracı yavaşlatarak dönüş yaparım arkadaşlar. Evet, görüyoruz şu an görseli ve videomuzun analizine başlıyoruz. Gördüğünüz üzere aracımız kendi şerit alanında düzgün bir şekilde ilerlemekte. Biz sağ taraftaki levhamızı gördük. Bu levhamız ana yol levhasıydı. Demek ki biz ana yoldayız arkadaşlar. Biz ana yolda olduğumuza göre buradaki yeşil araç da ana yolda, kırmızı araç tali yoldadır. Kural neydi? Sola dönenler düz gidenlere yol verir. Tali yoldaki araçlar kesinlikle ana yoldaki araçlara yol vermek zorundaydı. Biz sola döndüğümüz için yeşil araca yol vermeliyiz. Ve buradaki cevabımız C şıkkı, yeşil aracın geçmesini beklerim ve sola dönüş yaparım. Çünkü arkadaşlar biz sola dönüyoruz, yeşil araç düz ilerliyor, diğer kırmızı araç tali yolda. Diğer sorumuza geldik. Buradaki levhaların anlamı nedir arkadaşlar? Buradaki levhaların anlamı nedir? Evet, bakıyoruz. Ana yol mecburi yön levhası, yol ver mecburi yön levhası, bağlantı yolu mecburi yön levhası, ana yol, tali yol ve mecburi yön levhası arkadaşlar. Hemen gözlemliyoruz. Videomuzda aynı şekilde levha ileride de mevcut. Evet, cevabımıza hep birlikte bakalım. Bu levhanın anlamı nedir arkadaşlar? Bu levhamızın anlamı yol ver ve mecburi yön levhası arkadaşlar. Yol ver ve mecburi yön levhası. Peki videomuzu izliyoruz. Videomuza göre şimdi bu durumda doğru davranışımız nasıl olmalıdır?
Yol verme mecburi yön levhasını gördük sola ve düz gidiş için ve bu durumdaki doğru davranışımız nasıl olmalı? Hemen videomuzu gözlemliyoruz. Levhalarımızı dikkate aldık ve ilerliyoruz. Sağ tarafta şu an gözlemledik arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Gördüğümüz üzere sağ tarafta yeşil bir araç ve yan tarafında bir bisiklet sürücüsü var arkadaşlar. Yan tarafta bir bisiklet sürücüsü var. Burada ne yapmamız lazım? Yeşil araca ve bisiklet sürücüsüne yol vermeliyim. Çünkü bunun sebebi şu arkadaşlar. Biz ana yolda değiliz. Biz, biz tali yolda olduğumuz için yeşil araç ve bisiklet sürücüsüne yol vermeliyiz arkadaşlar. Geçiş üstünlüğü, geçiş hakkı onların. Diğer soruya geçtik. Böyle bir karşılaşmada geçiş sıralamasında ilk hangi numaralı araç geçmelidir? Hemen analiz ediyoruz ve çevremizi bir kontrol edelim. Neler gözlemliyoruz? Sağ tarafta bir tane ana yol, tali yol kavşağı var. Bu demek oluyor ki biz ana yoldayız arkadaşlar. Bu durumda sarı araç ve mavi araç tali yolda. Bu demek oluyor ki tali yoldaki araçlar ana yoldaki araca yol vermeli değil mi arkadaşlar? O, bu duruma göre bizim geçiş hakkımız, öncelik hakkımız bulunmakta. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? iki numaralı araç geçiş hakkına sahiptir. Diğer soruya geldik. Akaryakıt savurganlığına yol açan ve çevreye zarar veren davranışlar nelerdir? Aceleci sürüş tarzı, inişlerde büyük viteslerde araç kullanmak, trafik lambasında beklerken gazla oynamak. Evet, bakıyoruz, cevabımızı hep birlikte bekliyoruz arkadaşlar. Cevabımız acaba ne olabilir? Doğru cevabımız burada aceleci sürüş tarzı ve trafik lambasında beklerken gazla oynamak, bunlar gereksiz hareketlerdir. Bunlar bizim aracımızın yakıt tüketiminin artmasına sebep verir. Evet, diğer sorumuz, resimde gördüğünüz araçların karşılaşmasında geçiş sıralamasında öncelik kimindir? Hemen inceliyoruz. Resimde ana yol levhası var. Ana yol bizim tarafımızda arkadaşlar ve alttaki tabeladan da sol tarafa dönüş ana yol. Biz de sola döndüğümüz için biz ana yol hattında ilerliyoruz demektir. Bu durumda mavi araç tali yoldadır. Mavi araç bize yol vermesi öncelikle gerekmektedir. Cevap bizim geçiş önceliğimiz vardır arkadaşlar. Ve sorularımız bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, YouTube Ehliyet Evi kanalı, YouTube CanTürk Hoca takipte kalın arkadaşlar. Abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Herkese sınavda başarılar. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.